Ayık kolum manitanı pasladım agam, var mı sorun amı kodum adını adını koyun bu lakabı da tek yürek koyun tıslıyorum geldi.
Tıslıyorum lan gel.
Neden yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan ben buna kodum?
Kamera açısı şu an iyi mi? İkimiz de net görünüyor muyuz?
Görünüyor de sen sanki biraz karanlıkta kalmışsın gibi geldi bana.
Nasıl yani ya?
Yarraydık daha. Sen niye böyle bir şey söyledin?
Biz hep böyle çekiyorduk amına koyayım.
Yani bu daha aydınlık, bu taraf senin olduğun yer biraz karanlık.
Ben parlıyorum ya, ondandır o.
Olabilir.
Bugün ne yapıyoruz? Bizi osurdun yine buraya.
Ee, zorla amına koyayım. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Bütün iyi huylarımı bir tek sana göstermiştim.
Kimin sözü bu?
Bro, bro.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Eso ve Mos'un kanalına.
Hoş geldiniz.
Bugün otuz bir çek. Komik mi amına?
İğrenç bir adam ya gerçekten.
<laughs> Sen ne diyorsun oğlum?
Evet, bugün TALİBANA dinliyoruz.
Arriba no face, ben döndüm Taliban'a. Yok yok deha ile C C.
Ay, ay, ayık olun.
Evet arkadaşlar, TALİBANA çıkarttıktan sonra parçayı bir telif yedi bu, anladın mı?
Ya sen çıktığı gün çekelim demedin de bugün niye götün başına? Amına koydum.
Sana ne amına koy. Sana ne?
Telif yemesinin sebebi büyük ihtimal Allora'dan. Allora dans.
Hmm, hmm, hmm. Evet.
Çocukken çok dinliyorduk. Onun altyapısını kullandılar. Ben büyük ihtimal ondan yediler diye düşünüyorum. Açıklama yapmadılar kendileri herhalde bu konuyla alakalı.
Yapmadı.
Ben öyle düşünüyorum. Beat'i kısmışlar, tekrardan yüklemişler YouTube'a. Biz de dedik ki o zaman reaksiyon çekelim amına koyayım dedik ya.
Bir de
Aç nerede ya?
evet. Ve değişti falan diyorlar bir tık böyle. O
Değişme yok kanka. Alt, altyapıdaki o sample'ı kısmışlar adamlar sadece. Ben öyle düşünüyorum yani. Öyle demiş.
bir tık da bir yerlerinde değişmiş falan diyen var ya.
Allah Allah.
Neyse bakalım.
Kim onu demiş?
Mentality.
Soracaklar adımı söyle.
Ezel.
Newman Melodiyen.
Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlar varsa canınızı yerim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz.
Evet, çok fazla uzatmadan şarkıya geçelim.
Dediğimiz gibi bu şarkı silinmişti. İki gün önce Reckol tekrardan kendi kanalına yükledi. Bu arada TALİBANA değil, A'sını silmişler, Taliban olmuş.
Bakalım.
Afganistan'da yönetimi elinde bulunduran Diyubendi İslamcı Hareket ve Asgari Organizasyon. Adi terörist. Ben o damgayı koydum şimdi.
Ben bu şarkıyı dinlemem kanka.
Bu Deha'nın mevzusu ne kanka?
Ne mevzusu?
Bilmiyorum, Deha'nın bir mevzusu döndü ya amına koyayım YouTube'da.
Siktir et, bize ne amına, biz şarkısını dinliyoruz.
Doğru söylüyorum. Biz, bizi o ilgilendirmiyor.
Biz, ben biliyorum da bu.
Bugün yine bulamadım yenisini ah. Yudumladım elimdeki henesimi ah. Bir gecede alamadım hevesimi ah. Kaldı yarı sokamadım gerisini ah.
Kaldı yarım, sokamadım gerisine ha diyor adam.
Sabah kalkıp gidiyorum gene okula. Taktım
Bak şu an sample duyulmuyor mesela.
iki manitada sol koluma. Amcık gibi konuşacaksan gel konuma.
Eski halini bir açalım mı hemen?
Çok çok az duyuluyor.
Çok ufak.
Eski haline de bakalım bir.
Ah. Kaldı yarı sokamadım gerisini ah. Sabah kalkıp gidiyorum gene okula.
Sample burada duyuluyor.
Taktım iki manitada sol koluma.
Hemen bir Allora'dan saçalım.
Da var bu. Amına koyayım.
Ama aynı yani sonuç olarak oradan telif yediklerini düşünüyorum ben.
Karıştırdım kapının içi dolu zeni var. Düz ama tas kafa. Altındaki pasat kızım bizde para var.
Yapıyorum müzik ama takma kafana. Konuş benimle
Bak buraları güzel bu arada ha şarkının.
Evet, güzel. Bu arada müzik video çok güzel değil mi ya?
Aynen.
kızın ama seni tanımam. Gelemedim pardon
Ben var ya bak otuz beş saniye olmuş, daha müzik videoya bir kere bile bakmadım.
Niye?
Bilmiyorum ki, klip yoktu ya. Bu müzik video mu hazırlanmış yani?
tantanaya. Birlikte oynuyorum aynı ram pa pa. İşim yok ama kızlar bana babam. Isırırım seni aynı bitter karam. Müzik para getirmeden işler tamam. Bir sürü kadın ama onu unutamam. Onu unutamam ah.
Ama sözler hep aynı ya. Kız dede boş, kız böyle, manitam bana hasta falan.
Manitan öyle şey.
Hep sözler böyle.
No face döndüm tam Talibana. Manitalarınız bile hasta bana. Döktüğüm içki senin ben Fantana. Haterların hepsine mother.
Haterların hepsinin anasını kim diyor adam.
Ee, iyi diyor. Ben de bir, bir haterlarımın hepsinin anasını sikeyim. Geldi.
Geldi.
Şarkı şimdi başlıyor aslında benim için.
Yani, yani bir tık.
Aranıyorum valla, beynimi yaktım gece olduğunda. Katladık parayı, kızın geldi ve aktı beş karış havada. Street drugs içmem, özce boy sokağa girmen. Kolay değil genişledi fem. Cebimde otuz beş tane zen.
Şöyle bir
Ben şimdi burayı çok seviyorum bak şimdi. Şimdi gireceği yeri çok seviyorum.
Şöyle bir durum var ama şarkının cidden sample'ı gittikten sonra sadece bass ve kicklerle dinliyoruz şarkıyı şu an. Sample duymuyorum. O yüzden biraz şarkı kötü olmuş. Eski hali daha iyiydi yani.
Şarkı, şarkının eski hali sarıyordu, bu sarmıyor gerçekten.
Çok daha iyi. Aynen.
Vın vın sen kaçtın. Arriba no face, ben döndüm Taliban'a.
Arriba no face, ben döndüm Taliban'a.
Yo.
Burayı ben bir daha dinlemek istiyorum.
Çok iyi bura. Bu arada şey yeri daha güzel bence gideriz.
Burası gerçekten çünkü bayağı hoşuma gidiyor.
Ay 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 kolun manitana patlı orası daha iyi bence.
Benim en sevdiğim kısım. Asla.
Sen kaçtın. Arriba no face, ben döndüm Taliban'a. Yo. Yo.
Şarj düşüp şeye girdi.
Ananı sikeyim.
Bu şu nasıl bir hareket?
<laughs> Devam devam.
Ay kolum manitanı pasladım agam, var mı sorun amı? Kodum adın kurbanını koyun bu lakabı da tek yürek koyun.
Reckol çok iyi abi ya.
Gerçekten burada Deha'nın çok çok üstünde bence Reckol ya.
Tabii canım. Sarıyor lan vallahi bak.
O kadar eğlendim eğlendim ama ilk, ilk hali kadar sarmıyor niyeyse ya beni şu an.
Evet, ilk hali kadar zaten sarmıyor ama Deha da bence kötü söylememiş. İlk ben dinlediğimde çok gıcık aldım şarkıdan.
Kötü değil.
Deha'yı zaten ilk bundan mı dinledik? Ne dinledik? Şeyde mi?
Paraları katla.
Para... O çok kötü bir şarkı ya. İğrenç bir şarkı ya.
Deme deme deme. Deme deme deme. Deme deme. Deme deme telif atıyor, deme deme.
Kardeşim iğrenç ya. Atsın ya bu.
Deme deme deme.
O çok kötü mesela, burada daha iyi bence.
Allah Allah he.
He.
<laughs> Allah Allah.
Aynen. Bir, bir taş bile alsana.
He. Bizim tepkimiz bu yöndeydi. Bu arada ben şarkıyı sonuna kadar daha dinlememiştim. Reckol'ün kısmını dinleyip dinleyip kapatıyordum.
Valla.
Özellikle o Talibana dediği yeri. Şarkı dediğim gibi ilk hali kadar sarmıyor beni artık.
Evet. Ben fikrimi genelde belli ettim, söyledim zaten. Arkadaşlar videoyu dur oğlum ya.
Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Oğlum bak. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.